Şimdi bakalım hocalarım. Benim için öncelikli olarak isim sorusunda dikkat edeceğim hususum zaten neresi? Hemen benim için burada yapacağım bir isim tamlaması hali. Öyle değil mi? İsim tamlaması noktasında şuraya dikkat edeceğim. Aversion ifadesi bizim için ne anlama geliyor? Bir, böyle isteksizlik, nefret, tiksinti olarak kullanabiliyoruz. Assertion, iddia, sav, stagnation ya da ne söylersin hocam bunun eş anlamına? Recession demez misin? Değil mi? Bizim için durgunluk anlamında kullandığımız inclination, eğilim, meyil anlamlarında kullandığımız ifadelerimiz. Eğilim, meyil ya da yatkınlık da diyebilirsiniz. <clears throat> Bu kelimelerimizle birlikte ya da bir şeye eğilim göstermek, meyilli olmak anlamında hatırlayın tend to, prone to ifadelerini de verebiliyoruz. Doğru değil mi? Bunlarla da kullanabiliyoruz. Hocam mesela bu gelse karşımıza nasıl gelecek? Bu inclination ifadesi karşımıza nasıl doğru cevap olarak gelebilir? Bizim bazı sıfatlarımız vardı, hatırlıyor musunuz? İşte bize diyordu ki susceptible, vulnerable, fragile, delicate, open to, sensitive, defenseless. Diyeceksin ki hocam bu olayın benim şu anki bahsettiğin ifademle alakası ne? Hocam şimdi sen bunlardan sonra benim için bunlar bir şeye hassas olmak, e açık olmak, hassas, savunmasız, e açık anlamında kullanırdık. E hocam şimdi bizim bu olayla ne alakası var? Hocam genelde buradan sonra bir şeye karşı savunmasız, hassas olacağım için olumsuzluklarla kullanabiliyorum. Genellikle mesela yaşlı insanların hastalıklara karşı hassas, savunmasız olduklarını söyleyebilirdim. Peki o zaman hocam şimdi bunların olayla alakası ne? Bunun, ola, bunun olayla alakası şu hocam. Mesela bunlardan sonra da yatkınlık, inclination ifadesinden sonra da mesela sen bir örnek veriyorum disease ifadesini getirebilirsin. Hastalığa yatkınlık şeklinde bunu da kullanabilirsin. Aklında bulunsun diye sadece bir hatırlaya, hatırlatmak yapmak istedim. Son kelimeyi okuyamadık. Son kelime defenseless hocam. Defenseless. Hassas, savunmasız, e açık anlamında kullanıyoruz dedik. Peki sonrasında provision dediğimizde de hüküm, koşul anlamında kullanırdık. Hüküm, koşul diyoruz. Peki nasıl bir dönemden, periyottan bahsediyoruz? Neyin dönemi? İsteksizliğin mi, iddianın mı, durgunluk mu, bir yatkınlık, eğilim mi, hüküm mü? Benim için şuradaki zaten diğer anahtar kelimeyi bana vermiş hocam şurada. Ekonomi girdi. Nasıl bir döneme girdi hocam? Nasıl bir dönem olsun bu benim için? Zaten bir isteksizlik olmaz, bir iddia dönemi olmaz, eğilim dönemi mi, neye doğru eğilim, yatkınlık ya da bir hüküm dönemi mi? Benim için diyeceğim ki ben burada bir durgunluk dönemine girdi. Diyeceğiz ki hızlı bir endüstriyel büyümeden yıllar sonra, on yıllık hızlı endüstriyel büyümeden sonra ekonomi girdi, durgunluk dönemine girdi. Diyeceğiz. Cevabımız ne olacak? Ceyhan ifadesi. Tamam.